Herkese merhabalar, Yatırımın Gücü kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere uzun vadede gerçekten çok güzel paralar kazandıracak iki tane altcoin'den bahsedeceğim. Yalnız videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Böylelikle kanalımın farklı insanlara da ulaşmasına yardımcı olursunuz. Şimdi ben kanalımda sizlere çok farklı sektörden çok farklı şirketleri anlatmaya çalışıyorum. Gerek BIST tarafı olsun, gerek Avrupa tarafı olsun, yani yabancı şirketler olsun, gerekse arkadaşlar kripto tarafında farklı hisseleri, coinleri paylaşıyorum ve elimden geldiğince bu paylaşımların artılarını, eksilerini, yani o şirketin, o coin'in artısını, eksisini sizlere anlatmaya çalışıyorum. Şimdi bugünkü videom biraz daha uzun olabilir. Lütfen sonuna kadar izleyin. Gerçekten şunu söyleyeyim. iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beşte arkadaşlar sizlere güzel paralar kazandıracak iki tane coin'in artılarını ve eksilerini anlatmaya çalışacağım. Şimdi grafikte şu an şunu neyi görüyorsunuz? İlk önce oradan başlayalım. Ondan sonra coin'lere yavaş yavaş geçeriz. Arkadaşlar bizim huyumuz ne biliyor musunuz? Biz genelde bir döngüde, yani ister BIST tarafı olsun ister Amerikan endeksi olsun, yani hangi ürün olursa olsun arkadaşlar, biz genelde en başta smart money dediğimiz, yani aslında gizlilik aşaması, yani kimsenin bilmediği, kimsenin duymadığı, görmediği, medyanın konuşmadığı zamanlarda biz gerek şirketler olsun gerek coinler olsun toplamaya çalışırız. Şimdi iki senedir arkadaşlar biliyorsunuz kripto tarafında bir e, uzun, yani yatay, momentum olmayan hacimsiz bir piyasayı görüyoruz ve bu aslında bir yerde bize arkadaşlar ufaktan alım fırsatı sunmaya başladı. Neden? Biliyorsunuz iki bin yirmi dörtte tarih tam olarak belli olmasa da Bitcoin'in halving'i var ve Bitcoin halving'inde arkadaşlar e, olduktan sonra genelde rally yaşanıyor. Ben bunu daha önce de videolarımda bahsetmiştim. Bu kesin bir şey değil ama son zamanlarda gerek yurt dışındaki fonlarda gerek yurt dışındaki bazı ülkelerde özellikle arkadaşlar fon yöneticilerinin şu an Bitcoin halvingini konuştuğunu duyuyoruz ve biz de yavaş yavaş ufaktan pozisyonlarımızı almaya başlamakta fayda var. Şimdi şu grafikte arkadaşlar biz Bitcoin tarafında aslında smart money evresi dediğimiz, yani şurada bakın Silk Peace yazıyor, yani gizlilik aşaması dediğimiz bölgedeyiz. Çünkü şu an hiç kimse o tarafı konuşmuyor arkadaşlar. Sadece krip bizim ülkemizde de dünyada da kriptoda olanların konuştuğu bir e, alan var ama biz ufaktan hangi yatırımı yapıyorsak yapalım buralara da şu an yatırım yapmakta fayda var. Çünkü Dediğim gibi biz arkadaşlar biliyorsunuz iki bin yirmi dörtte Bitcoin'in dördüncü halvingini göreceğiz. Burada gökkuşağı grafiğini görüyorsunuz. Birinci halvingden sonra bakın yükselme olmuş. Yine ikinci halvingden sonra bir zirve yaşamış. Üçüncü halvingden sonra da zirvesine devam etmiş. Şimdi bakın dördüncü halving'e arkadaşlar çok az bir zaman kaldı ve biz bunu fırsat olarak görmemizde fayda var. Tabii ki şu an en güvenli liman Bitcoin ama altcoin'lerde de bizi üzmeyecek yavaş yavaş ufak tefek yatırımlarımızı yapmakta fayda var. Şimdi biliyorsunuz Smart Money tarafında arkadaşlar e, ufak ufak toplamakta fayda var dedik. Neden söylüyorum? Bakın bunu niçin söylüyorum? Biz genelde arkadaşlar yani şurada e, kurumsal yatırımcı girdikten sonra bakın burada kurumsal yatırımcı İngilizcesi yazıyor. Kurumsal yatırımcı girdikten sonra arkadaşlar biz genelde şuralardan giriyoruz. Ama asıl para arkadaşlar Smart Money döneminde kazanılır. Yani siz burada globale bakarak, gelecek olan halving'e bakarak ufak tefek yani sizi üzmeyecek paralarla yatırımlarınızı yapabilirsiniz. Çünkü burada bakın açgözlülük kısmında işte efendime söyleyeyim coşku kısmında girdiğiniz zaman bir sonraki düşüş döngüsüne yakalanma ihtimaliniz çok yüksek. En iyisi siz bu smart money dediğimiz giriş evresinde küçük yatırımlarınızı yapın. İleride arkadaşlar millet şuralarda girerken yani coşku zamanında girerken açgözlülük zamanında girerken siz ufak ufak satımlarınızı yaparak asıl parayı bu devirle bu zamanlarda kazanırsınız. Şimdi Bitcoin'in halving sıralarını gösterdim size. Dördüncü halving'de dedik yaklaşıyor. Dördüncü halving'den sonra ortalama bakın yüz bin dolarlara kadar bir hedef fiyatı veriliyor. Tabii ki anlatacağımız şey altcoin olduğu için neye bakacağız arkadaşlar? Altcoin'lerinin demirbaşına yani Ethereum'a bakacağız. Ethereum şu an ne durumda? Arkadaşlar bakın burada gök, gökkuşağının her bir kademesinde farklı bir isimlendirme var. Şu an arkadaşlar Ethereum'un hala ucuz olduğu zamanlardayız. İleride Bitcoin'in halvinginden sonra da Ethereum'da ve altcoin'lerde bir rally yaşandığında Ethereum'un da ben on bin dolara kadar çıkabileceğini düşünüyorum. Şu an bin sekiz yüz bin dokuz yüz dolar bandında ama unutmayın altcoin rallisinde gerçekten muazzam paralar kazanılıyor ve Ethereum'da demirbaş olduğu için ki Bitcoin'i getiri anlamında ve yükseliş anlamında geçebileceği söylenen e, coinlerden bir tanesi ve ben Ethereum'un gerçekten önünün açık olduğunu düşünüyorum. İleride de çok güzel kazançlar elde edeceğiz. Şu an Ethereum'un gökkuşağı, gökkuşağı grafiğine baktığımızda e, ucuz bir dönemdeyiz arkadaşlar. Gerçekten iki senedir ölü bir piyasadayız ve iki bin yirmi dört yaklaşıyor. Biz burada bu tarz ürünleri de yavaştan değerlendirebiliriz. Şimdi isterseniz coinlerimize geçelim. Bunların artılarını eksilerini konuşalım. Ondan sonra da videomuzu bitirelim. İlk coin'imiz arkadaşlar Optimism, yani O P kısaltmasıyla yazılıyor. Arkadaşlar Optimism Layer iki projesi dediğimiz Ethereum'un arkadaşlar hızlı, istikrarlı, ölçeklenebilir olmasını amaçlayan bir zincir arkadaşlar. Şimdi bu zincirin de tabii ki kendi coin'i var. Onu konuşacağız. Token'ın token ekonomisini konuşacağız. Takımını konuşacağız. Artılarını eksilerini anlatmaya çalışacağım. <clears throat> Ama şunu söyleyelim. Layer iki projeleri arkadaşlar ileride altcoin rallisinde öne çıkabilecek projelerden bir tanesi. Çünkü biliyorsunuz mesela AVAX gibi Layer bir projeleri ne yaptı? Altcoin rallisinde gerçekten muazzam getiriler elde etti ve neyi biliyoruz arkadaşlar? Biz altcoin'lerde ve kripto sektöründe her dönem farklı ürünler rally yapar. Mesela geçen sene neydi? Metaverse'tü. Bu sene de arkadaşlar yapay zeka konuşuluyor ve aynı zamanda Layer iki projeleri de bu segmentlere giriyor. Şimdi Optimism yeni çıkan bir token arkadaşlar. iki bin on dokuz iki bin yirmide aslında sisteme girdi. Amacı ne dedik? Ethereum'un arkadaşlar daha hızlı, istikrarlı ve ölçeklenebilir. Yani daha ucuz maliyetli işlem yapmanı sağlayan bir blok zincir. Şimdi Layer'ın arkadaşlar biraz daha teknik kısmına girdiğimiz zaman e, isterseniz onları konuşalım. Neden Layer'ı seçiyoruz? Şimdi ilk önce bizim bir altcoin'de bakacağımız önemli gördüğümüz yerlerden bir tanesi arkadaşlar. O projenin tabii ki neyi olacak? Tokenlarının dağılımı. Şimdi burada jeton dağılımına geldiğiniz zaman arkadaşlar ekosistem fonundan tutun da yatırımcılarına kadar burada hangi pay oranlarını dağıttığını size gösteriyorlar. Burada benim eksi gördüğüm taraflardan bir tanesi işte yatırımcıların yüzde on yedilik aslında bir kısma sahip olması. Bu biraz daha arttırılabilir ama artı gördüğümüz durumlardan birine ekosistem fonunun yüzde yirmi beşlik bir pay oranına sahip olduğu. Şunu söyleyelim arkadaşlar, jeton dağılımından ziyade önemli gördüğümüz yerlerden bir tanesi de tabii ki nedir? O jetonların kilit açılımı. Optimist arkadaşlar kilit açılımı on üç Mayıs iki bin yirmi altıya kadar devam edecek. Burada bakın CoinGecko sitesinden gelip bunun token açılımına bakabilirsiniz. Token açılımları çok önemli. Hani biz bir hissede neye bakıyoruz? Yöneticinin elindeki hisselerin durumuna bakıyoruz arkadaşlar. Bunu ne zaman satıyor, bunu ne zaman alıyor gibi e, şirketi incelerken de ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz. Burada da neye bakıyoruz? O token'ın kilit açılımına bakıyoruz. Şimdi burada şunu söyleyebiliriz. iki bin yirmi altıya kadar arkadaşlar ortalama üç yıllık bir periyotta yavaş yavaş kademeli bir açılım söz konusu. Bu da Optimism için artı konulardan bir tanesi. Şimdi bir de e, konuyla çok alakası olmasa da ki bence alakalı ama e, arkadaşlar token'ın tabii ki toplam arzı ve ma- maksimum tedariği dediğimiz, bakın dört milyarlık toplam bir arzı var. E, bence fiyatı arzına göre hala ucuz. Çünkü gerçekten birazdan da size göstereceğim Optimism'in en iyi yerlerini, en güzel yerlerini. Optimism fiyatına göre, şeyine göre arkadaşlar, arzına göre gerçekten ucuz. Benim Optimism'de hedef fiyatım ortalama beş dolara kadar, dört dolara kadar bir fiyat aralığı var. Şimdi şunu diyebilirsiniz, işte dört dolara kadar çıkarsa işte ortalama on altı milyar dolar. Arkadaşlar iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beşte piyasanın trilyon dolarlarla ölçüleceğini biliyoruz. Optimism gibi, Lido gibi aslında O da var. Çok farklı yerlere gidebilir. Yani burada arkadaşlar ne diyoruz? Bebek şirketler gibi bu coinleri de bulmamızda fayda var. İleride bize daha çok kazanç getirmesi için dört milyarlık bir toplam arzı var. Bence e, çok fazla gibi gelebilir. Yalnız fiyatı da arkadaşlar o, bu arza göre ucuz. Gerçekten kaliteli bir altcoin olduğu için. Şimdi biraz daha indiğimiz zaman bakın holdinglere göre adresler dedi şunu söylüyor. Elinde sıfırla bin dolarlık bir puan tutan, yani token tutan, bin dolarla on bin dolar arasında bir token tutan, aynı zamanda yüz bin doların üstü token tutan adresleri görüyorsunuz. Burada dikkat ettiğimiz en güzel şey ne arkadaşlar? Bakın iki bin yirmi ikiden beri kademeli olarak gerçekten büyüyen bir e, adres sayısı var. Bu da Optimism'in yakından takip edilmesi gerektiğini bizlere gösteriyor. Biraz daha aşağıya geldiğimizde burada arkadaşlar balina çiftlikleri dedi. Yani toplam arzın yüzde birinden fazlasını elinde tutan balinaları görüyorsunuz. yüzde yetmiş dörtlük bir kısma sahip balinalar. Şimdi tutulan adreslere geldiğiniz zaman bakın burada en önemli dikkat çeken şey şu. Kademeli olarak burada da arkadaşlar tüccarlarda da tutucularda da ne yapıyoruz? Neyi görüyoruz? Bir artışın olduğunu görüyoruz. Tutucularda hafif bir azalma olsa da kademeli olarak yükselen bir adres sayısı var. Şimdi Optimism'in en iyi yerlerinden bir tanesi arkadaşlar. Siz bu zincire ne yapabiliyorsunuz? T V L dediğimiz, yani kendi diğer ürünlerinizle kitleyebiliyorsunuz. Optimism arkadaşlar bu konuda da gerçekten çok iyi bir token. Gel, baktığınız zaman toplam kilide sekiz yüz on yedi milyon dolarlık bir kilit ürünü var ve aynı zamanda bakın grafiğine geldiğimizde şunu görüyoruz. iki bin yirmi ikiden önce, yani ortalama iki bin yirmi bir de dahil düzenli olarak kitlenen ürünlerin görüyorsunuz. Yani yükselen bir T V L oranına da sahip. Gerçekten her yönüyle kaliteli bir altcoin'den bahsediyoruz. Şimdi token e, terminal sitesine geldiğimizde benim burada sizlere göstereceğim birden farklı şeyler var. Arkadaşlar biz bir token'ın e, iyi olduğunu, yani en azından kaliteli olduğunu, göz önünde bulunduğunu nereden görüyoruz? Tabii ki o token'ın tıpkı endekslerde olduğu gibi, tıpkı şirketlerde olduğu gibi işlem hacmine bakıyoruz. Bakın to-, şu an Optimism'in arkadaşlar işlem hacmini görüyorsunuz. İşlem hacmine baktığımız zaman iki bin yirmi ikinin Ağustos'unda üç nokta bir milyarken arkadaşlar bunu iki bin yirmi üçün Ağustos'unda altmış dört milyara çıkarmış. Yani ortalama nereden baksanız bir senede, bir buçuk senede işlem hacmini yirmi kat arkadaşlar arttırmış. Şimdi token sahiplerine geldiğimiz zaman önemli. Neden önemli? Acaba bu kullanılabiliyor mu? İnsanlar yatırım yapıyor mu? Burada baktığınız zaman bakın iki bin yirmi iki Ağustos'ta yüz beş binken bunu iki bin yirmi üç Ağustos'unda sekiz yüz bine çıkarmışlar. Yani sekiz kat neredeyse token sahiplerine bir artış söz konusu. Şimdi şuna geleceğiz. Piyasa değerine bakalım arkadaşlar. Piyasa değeri ne durumda? Tabii ki bunda etki neden fazla?
Şöyle altcoin rallisinde biraz daha yükselip şu an az önce de söyledim size, ölü bir piyasada olduğumuz için kimsenin dikkatini çekmiyor ama son zamanlarda Haziran iki bin yirmi üçten beri bakın bir yükseliş söz konusu ki ben şundan eminim, Optimism'in arkadaşlar piyasa değerini göreceksiniz. Altcoin rallisi de ben size bu videoyu tekrar açacağım. Bu coinleri tekrar göstereceğim. O zaman insanların çoğu diyecek ki keşke biz bu coinleri o zaman da yakından takip etseydik ve bunun olacağına yüzde yüz eminim. Ben beş senedir bu piyasadayım arkadaşlar. Her döngüde neredeyse hep aynı şey oldu. Yani farklı ürünler çıktı, kaliteli ürünler çıktı. Bunlar altcoin'lerde gerçekten rallisinde iyi yerlere gitti ve insanlar ne yazık ki size az önce de gösterdiğim, e, şu kısımda girdiği için çoğu malda kaldı ama ben size elimden geldiğince farklı sektörlerdeki farklı imkanları, avantajları anlatıyorum. Şimdi az aşağıya geldiğimiz zaman en önemli konulardan bir tanesi arkadaşlar aktif kullanıcı sayısı. Bakın aktif kullanıcı sayısına geldiğiniz zaman şurada piyasa değerini kapatalım. Aktif kullanıcı sayısına geldiğiniz zaman arkadaşlar aylık olarak Ağustos'ta iki yüz otuz beş binken bunu iki bin yirmi üçte bir buçuk milyona çıkarmış. Yani beş katına yakın bir aktif kullanıcı sayısı var. Yani şunu söyleyelim arkadaşlar, gerçekten işlem hacmi olsun, ücretler olsun, aktif kullanıcı olsun. Mesela çekirdek geliştiricilerine bakalım. Önemli kısımlardan bir tanesi çekirdek geliştiricileri. O ağın kullanımını daha rahat yapmak için, daha hızlı yaptırmak için arkadaşlar bu geliştiriciler çok önemli. Şimdi geldiğinizde Ağustos yirmi ikide yirmi sekiz iken iki bin yirmi üçte bunu elli üçe getirmişler. Neredeyse iki katlık bir artış var ve üç yüz altmış beş günlük bir süre zarfında. Yani şunu söyleyebiliriz arkadaşlar, Optimism gerçekten, e, ileride adından çokça bahsettirecek, özellikle altcoin rallisinde çokça paralar kazandırabilecek coinlerden bir tanesi. Toplam arzı sizi yanıltmasın, dört milyar olabilir ama gerçekten bu piyasada ne olacağını kimse tahmin edemez. Ben şunu söyleyebilirim. Bir altcoin'in sunduğu avantajlar, sunduğu teknoloji çok önemli. Optimism'de Layer iki projesi aynı zamanda da gerçekten işlem hacmi olsun, kullanım durumu olsun. Siz burada size anlattığım kadarıyla daha fazlasını da araştırabilirsiniz. Kaliteli coinlerden bir tanesi. Bakın gelir grafiğine baktığınız zaman otuz günlük şu an piyasa ölü olmasına rağmen otuz günlük gelirinde arkadaşlar yüzde yetmiş sekizlik bir artış söz konusu. Bu da bir nokta on sekiz milyon dolar. Yani T V L'si de gördüğünüz gibi demin de söyledik. T V L'sinde de hızlı bir artış söz konusu. T V L üzerinden de para kazanan çokça insan var. Bu da Optimism'in arkadaşlar her alanda iyi bir altcoin olduğunu bizlere sunuyor. Şimdi gelelim arkadaşlar bir de e, ikinci coin'imize, Mask Network arkadaşlar. Mask'in asıl amacı şu. Kendisi bir Web üç e, coin arkadaşlar. Aslında öyle söyleyelim. Ve Mask ağı arkadaşlar sizin Facebook ve Twitter gibi sosyal medyada arkadaşlarınıza ister gönderi olsun, ister mesajlaşma olsun, bunları ikinizin arasında kilitli sağlayarak, yani gizlenmesini sağlayan bir uygulama çıkarmış. Bunun üzerinden işlem yapıyor. Şimdi size yine ben geleceğin sektörlerinden, özellikle çok kişinin bahsettiği bir sektörden bahsedeceğim. Web üç arkadaşlar. Biliyorsunuz Web üç Web ikiye göre biraz daha merkeziyetsiz, merkeziyetsiz uygulamalara yönelen bir alan. Biz genelde bakın şurada Web iki kısmında çoğu uygulamaları kullanıyoruz. Web üç arkadaşlar bunlardan ileride kurtulmamızı sağlayacak. Çünkü Web üçün amacı arkadaşlar sadece karşınızdaki kişiyle bilgi alışverişi yapabiliyorsunuz. Aynı, aynı zamanda verilerinizin de merkeziyetsiz bir ortamda daha rahat korunmasını sağlıyor. Çünkü kullandığımızın çoğu arkadaşlar Web iki uygulamaların çoğu nedir? Bizim verilerimizi direkt şirkete, işte kullandığımız uygulamanın sahiplerine açık bir şekilde gösteriyor. Web üçün amacı tam tersi. Direkt biz kendi uygula verilerimizi saklayabiliyoruz. Mask de arkadaşlar bize diyor ki ben Facebook ve Twitter gibi sosyal medyada birbirinize göndermiş olduğunuz mesajları şifrelemeyi amaçlıyorum diyor ve gerçekten ileride dediğim gibi hani Web üç alanda iş yaptığı için ileride adından bahsedeceğimiz uygulamalardan, coinlerden bir tanesi. Mask'e geldiğimiz zaman arkadaşlar Mask'in özellikle bakın adres sayısında da ne yapıyoruz? Yükseleni görüyoruz. Burada asıl dikkatimizi çeken şeylerden bir tanesi şu. Belli zaman aralıklarda arkadaşlar bakın sıfır ile bin dolar arasında olsun, bin ile yüz bin olsun ve yüz binin üzerindeki adres sayılarında değişiklik olsa da arkadaşlar adres sayılarında artışın olduğunu göz ardı etmememiz gerek ve gerçekten total supply'si olarak da çok az miktara sahip. yüz milyon dolar kadar bir total supply'si var. Şu an market cap'i üç yüz milyon dolardan bile az ve kaliteli coinlerden bir tanesi. Altcoin rallisinde isminden çokça bahsedeceğimiz coinlerden bir tanesi. Biraz daha alta geldiğimiz zaman bakın burada az önce de gösterdim size tutulan adreslere bakıyoruz. Holders'larına, traders'larına. Gerçekten burada da ağırlıklı olarak bakın holders'ların bazı yerlerde azalış, bazı yerlerde artış olduğunu görüyoruz ama uzun bir süre ellerinde tutuyorlar ve bu tarz altcoin'leri arkadaşlar ileride değerlendirmek için. Şimdi biraz isterseniz inject, şey Optimism ve Mask'in de arkadaşlar gelin grafiklerine bakalım. Ondan sonra da videomuzu sonlandıralım. Optimism'in grafiğini açtığımız zaman arkadaşlar şu an günlük grafikteyiz. Bu arada biliyorsunuz Bitcoin tarafı gerçekten şu an çok kötü durumda. O yüzden altcoin'ler de bundan çok hızlı bir şekilde etkileniyor. Ama Optimism'de arkadaşlar bir yirmi iki ve bir dolar seviyeleri gerçekten alıma uygun bir seviyeler. Özellikle bir dolar seviyesi bence uzun vade için mükemmel bir alım seviyesi bizlere sunuyor. Ben dediğim gibi ben kendi çantamda da Optimism'i değerlendiriyorum. Hatta çok daha düşük fiyatlardan aldım. Ama Fiyatlar düzelmeye başladığı zaman, piyasa düzelmeye başladığı zaman üzerine de ekleme yapacağım coinlerden bir tanesi. Alsat yapmayan arkadaşlarımız için, uzun vade düşünenler için bir dolar seviyesi bence gayet alım için uygun arkadaşlar. İsterseniz gelin bir de Mask Network'a bakalım. Bakalım o hangi seviyelerde, hangi durumlarda. Mask Network'a baktığımız zaman arkadaşlar şurada yükselen bir trendin üzerindeymiş ve bunu aşağı doğru kırdığını görüyoruz. Uzun vade alım için ya da orta vade alım için ilk kademe iki altmış dört seviyesi bizim alıma uygun bölgemiz arkadaşlar. İkinci kademe de bir doksan beş civarı, yani iki dolar civarı ikinci kademe için de uygun. Gerçekten bu tarz altcoin'leri değerlendirmenizi öneririm. Unutmayın, bunlar riskli varlıklar ama ileride de çok yüksek getiri sunacak varlıklar diyebiliriz. Sizi üzmeyecek şekilde alımlar yaparsanız arkadaşlar emin olun güzel kazançlar elde edersiniz. Şunu söyleyelim, demin de gösterdim size. Bakın biz altcoin'lerde şu an arkadaşlar smart money evresindeyiz. Gerçekten buralarda işte malı toplayıp şuralarda arkadaşlar, yani aç, milletin aç gözlü olduğu, milletin böyle e, coşkulu olduğu dönemlerde siz satarsınız ve emin olun altcoin'lerde çok güzel paralar kazanırsınız. Şimdilik dediğimiz gibi sizi üzmeyecek paralarla iş yapmanız her zaman için sizin adınıza daha iyi. Smart money evresinde olduğumuzu unutmayın. Bu tarz altcoin'leri de lizle, iz, izleme listenize alabilirsiniz. Videolar bazen uzadığı zaman ister istemez dil sürçmesi oluyor arkadaşlar. Şimdiden kusura bakmayın. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Hepinizi seviyoruz. Görüşürüz.